Modül bir, etkili sunumun temel dinamikleri. İngilizce bir sunum hazırlarken aslında en önemli olan şey net ve güçlü bir ifadeyle bir sunumu yapılandırmak. Önemli olan slaydı hazırlamak değil, ana mesajınızı bulmak. Kendinize şu soruyu sorun. Eğer dinleyici sunumumun sonunda tek bir cümle hatırlamak istese bu ne olurdu? İşte bu cümle sunumunuzun omurgasıdır. Hatırlamak için üç ana maddeden oluşan bir teknik kullanacağız. Birincisi One Sentence Strategy. Yani bir cümlede özlü ve net bir şekilde ne anlatmak istediğinizi ifade etmek. İkincisi problem, içgörü ve çözüm. Yani ilk önce bir problem yapıp sunacağız. O problemin içeriğinde ne olduğunu anlatacağız. Sonra da çözüm önereceğiz. Sonuncusu ise sade bir İngilizce. Cümleleriniz ne kadar daha az karmaşık, ne kadar net olursa dinleyicileri o kadar daha etkilersiniz. Bir örnek verecek olursak, we can simplify our problems by improving our results. We can simplify our problems by improving our results. Net, güçlü ve kısa. Bu modelin sonunda akıcı geçiş cümleleriyle daha profesyonel bir sunum yapacaksınız. Mesajınızı çok net olarak belirleyeceksiniz ve de bir sunumdaki amacınızı çok güzel bir şekilde ifade edebiliyor olacaksınız. Birinci modülle İngilizce sunumların temelini oluşturuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Tık tık modül iki, dil akıcılığı ve doğal ifadeler. İngilizce sunum yaparken en çok duyduğum cümle şu: Sunumumu yapıyorum ama doğal gelmiyor bir takım şeyler. İşte bu modülde de bunları çözeceğiz. İşinde iyi olan çoğu insan İngilizce bilir ama doğal konuşmakta zorlanır. Buradaki eksiklik aslında gramer ya da kelime yapısı değildir. Akıcılığı arttıran şey doğru yerde doğru kalıbı kullanmaktır. Şimdi birkaç profesyonel kalıba bir göz atın. My perspective on this. Bu konudaki görüşüm. Here is the key insight. Here is the key insight. Bu konudaki ana nokta. One practical step we can create is. One practical step we can create is. Şöyle yaratıcı bir adım ne olabilir acaba? Bu gördüğünüz ifadeler hem akıcılığı hem de doğallığı belirten profesyonel ifadelerdir. İkinci modülümüzün sonunda daha lider tonunda, daha akıcı ve daha doğal ifadeler kurabileceksiniz. İngilizce akışınız tamamen değişiyor. Hazırsanız başlayalım. Modül üç, liderler gibi konuşma. Bir sunumu güçlü yapan aslında kullandığımız kelimeler ya da sözcükler değil. Bunları cümlenin içerisinde nasıl yapılandırdığımız ve aynı zamanda da yapılandırdığımızda kullandığımız ton. Bu modülde bir sunum yaparken cümlelerinizi nasıl net ve akıcı bir şekilde bir lider gibi kullanabileceğinizi öğreneceksiniz. Bir liderin iletişimi sade, net ve akıcıdır.
Cümleleri karmaşık yapmaz, e, uzun cümleler kurmaz, özdür, açıktır ve ne istediğini gayet güzel bir şekilde anlatır. Bu modüldeki amacımız İngilizce sunarken cümlelerinizi daha stratejik, daha anlamlı, daha etkili, daha doğal bir hale getirmek. Üç tane liderlik kalıbından bahsedeceğiz. Here is what we need to focus on. Here is what we need to focus on. Şimdi hangi konuya odaklanmamız gerektiğini göreceğiz. Let me break this down. Let me break this down. Şimdi bunu parçalara bölelim. The bottom line is, the bottom line is, konunun özü ve sonucu. Şimdi bir örnek verelim. We have a problem and the solution is. Ne kadar zayıf bir ifade, değil mi? Bunu daha güçlü bir hale getirelim. The main issue we are facing is, the main issue we are facing is. Bakın daha ne kadar güçlü, daha ne kadar akıcı ve ne kadar daha doğal bir ifade. Lider gibi konuşmak, net bir yapı, doğru geçişler ve güçlü bir bitiriş demek. Bu modülle İngilizceniz bir üst seviyeye çıkacak. Hazırsanız başlıyoruz. Modül dört, sunum becerileri, tonlama, duraklama ve beden dili. Bir sunumu belirleyen şey neyi söylediğiniz değil, onu nasıl söylediğinizdir. Bu modülde tonlama, duraklama ve beden diliyle sunumunuzu daha nasıl etkili bir hale getireceğinizi öğreneceksiniz. İyi yapılandırılmış bir sunum, doğru ton ve beden dili kullanılmazsa tüm etkisini ve anlamını kaybeder. Tonlama duygu katar, duraklama vurgu yaratır, beden diliniz ise güven verir. Bu üç beceriyi birleştirdiğinizde mesajınız sadece duyulmaz, aynı zamanda hissedilir. İlk önce tonlamayla başlayalım. Tonlama normal bir sunumu liderlik seviyesindeki bir etkiye dönüştürür. Bu modülde şunları öğreneceksiniz. Vurgu noktası nasıl seçilir, ton nasıl yükseltilir ve alçaltılır, İngilizce kelimelere stres doğal olarak nasıl verilir ve önemli mesajlarda liderlik tonlaması nasıl yapılır? Bir örnek verecek olursak, we need to improve the process. We need to improve the process. We need to improve the process. Bakın kullandığım cümle aynı. Tonlamayla vurgu ne kadar değişiyor. Ee, biraz da duraklamadan bahsedelim. Duraklama sunumdaki en sessiz vurgudur. Doğru bir yerde yaptığınız duraklama izleyicinin düşünmesini, sindirmesini ve dikkat kesilmesini sağlar. Bu eğitimde yapacağımız uygulamalar bir saniyelik vurgu durakları, üç saniyelik nefes alma aralıkları, cümle başlarında liderlik duraklaması ve Dramatik pause dediğimiz dramatik bir etki yaratmak için yapacağımız minik duraklamalar. Ve bu duraklamalarla mesajınız daha net, daha açık ve daha güçlü bir hale gelir. Son olarak da beden dili. Kendinizi görünür kılmak beden diliyle gerçekleşir. Bir sunum esnasında izleyici sizi önce sesinizle değil, duruşunuzla değerlendirir. Bu nedenle beden dili sunumunuzun görünmez yarısıdır. Özet olarak tonlama, duygu ve vurgu, duraklama, güçlük ve netlik, beden dili, güven ve liderlik verir. Ton, duraklama ve beden dili birleştiğinde sunumunuzun gerçek etkisi ortaya çıkar. Hazırsanız başlıyoruz. Modül beş, Dönüşüm Atölyesi, zayıf cümlelerden güçlü ve profesyonel ifadeler. Ee, sunum yaparken farkında olmadan kendimizi daha az güçlü, daha az akıcı, daha az profesyonel ve daha az hazırlıklı cümleler kullanırken bulabiliriz. Peki aynı mesajı daha net, daha güçlü ve daha lider tonda iletmek mümkün mü? İşte tam bu modülde bütün bu zayıf ifadeleri, zayıf cümleleri güçlü ve profesyonel ifadelere dönüştüreceğiz. Bu modülde en çok kullanılan zayıf ve güçsüz ifadeleri belirliyoruz ve onları profesyonel cümlelere, ifadelere dönüştürüyoruz. Doğru tonlama ve doğru bir ritimle nasıl konuşacağımızı öğreniyoruz. Gerçek iş hayatındaki senaryolarla örnekleme yaparak pratik yapıyoruz ve sizlerin kendi güçlü ifade kılavuzunuzu oluşturmanıza yardımcı oluyoruz. Yani bu modül kelimelerinizin etkisini iki üç kat arttırmak için tasarlandı. Hazırsanız başlıyoruz. Modül yedi, etki, ikna ve hikayeleştirme. Sunumunuzun güçlü anı bilgi verdiğiniz anlar değildir. Dinleyicilerin gerçekten size dikkatlerini vermeye başladıkları andır. Peki o anı nasıl yaratırsınız? Günümüzde en etkili liderler en çok bilgiye sahip olanlar değil. Düşüncelerini, fikirlerini ve mesajlarını karşı tarafa en net olarak aktarabilenler. İnsanlar onlara verdiğiniz verileri unutabilir ama yarattığınız etkiyi hiçbir zaman unutmazlar. İşte bu modül bu farkı yaratmak için tasarlandı. Bir sunumun üç ana kuvveti vardır. Birincisi netlik, clarity. İkincisi duygusal bağ, emotion. Üçüncüsü ise yapı, structure. Bu modülde bu söylediğim üç unsuru gerçek iş senaryoları üzerinden çalışacağız. Ve bunlara ek olarak storytelling, hikayeleştirme modelleri, lider iletişim dili, ikna edici cümleler, duygusal bağlantı kurma yöntemleri, veri ve hikaye dengesi, gerçek sunum örnekleri ve de tabii ki kendi kişisel hikayenizi oluşturmak. Özet olarak sadece sunum yapmayı değil, iz bırakmayı öğreneceksiniz. Hazırsanız başlıyoruz.
Modül yedi, e, zor sorular ve soru cevap yönetimi. Bir sunumu güçlü yapan şey yalnızca anlattıklarınız değildir. Bir soru geldiğindeki duruşunuzdur. Peki ya beklenmedik sorular ya da köşeye sıkıştıran yorumlar? İşte liderlik aslında burada başlar. Çünkü zor sorular baskı yaratır ve anlık düşünmeye gerektirir. Dolayısıyla da cevabınız tüm sunumun algısını değiştirebilir. Bu modülde üç önemli nokta var. Sakinlik güven yaratır, netlik profesyonelliğinizi gösterir ve yapı liderliğinizi temsil eder. Zor sorular için üç tane teknik çalışacağız. Pause and lead. Dur ve nefes al. Yani cevabını kendi hızında ver. Frame and focus. Soruyu çerçevele. Cevabı kendi odağına çek ve ona göre yorumla. Structured answer. Cevabı belli bir yapı içine oturt. Neden ve örneklerle cevapla. Bu modül zor sorulardan korkmanız yerine onların sizi parlatması için tasarlandı. Hazırsanız başlıyoruz.